Ruhunun derinliklerinde bir şeylerin değiştiğini hissediyor musun? Sanki yıllardır uyuduğun bir uykudan yavaşça aralanan göz kapaklarınla uyanmaya çalışır gibi. Eskiden anlamlı gelen şeyler artık boş geliyor mu? O kalabalık ortamlar, o sahte kahkahalar, o bitmek bilmeyen hedefler. Sanki hepsi başka birinin yazdığı bir senaryonun parçası gibi mi? Ve sen artık o rolü oynamak istemiyor musun? Eğer bu sorulardan sadece bir tanesi bile kalbinin bir köşesinde küçük bir titreşim yarattıysa, o zaman bu video bir tesadüf değil. Bu, senin ruhunun sana gönderdiği bir harita. Çünkü sen, farkında olsan da olmasan da, insanlık tarihinin en gizemli ve en dönüştürücü yolculuğuna adım attın. Adı, ruhsal uyanış. Psikolojinin en büyük kaşifi Carl Jung, bu yolculuğun körü körüne ilerlenen bir patika olmadığını keşfetti. Bu yolculuk, tıpkı bir dağa tırmanmak gibi, yedi farklı evreden, yedi farklı bilinç seviyesinden oluşur. Her evre bir öncekinden daha zorludur. Her evre ruhunun farklı bir parçasını senden söküp alır ve yerine daha parlak, daha gerçek bir şey koyar. Bugün o yedi evrenin kapılarını tek tek aralayacağız ve sen bu yolculuğun nerede olduğunu keşfedeceksin. Ama seni uyarmalıyım. Bu haritayı bir kez gördüğünde bir daha asla aynı şekilde uyuyamayacaksın. Eski dünyan, eski sen gözlerinin önünde yavaşça eriyecek. Bu uyanışın getireceği o tatlı ve aynı zamanda acı verici gerçeğe hazır mısın? Her şey burada başlar. İnsanların yüzde doksan dokuzunun doğup, yaşayıp öldüğü o konforlu ve anlamsız uyku hali. Bu evrede sen sen değilsin. Sen sana öğretilenlerin bir toplamısın. Ailenin beklentileri, toplumun kuralları, reklamların fısıldadığı o ideal hayat yalanı. Sen bu beklentilerden örülmüş bir kostümün içinde yaşıyorsun. Jung buna persona derdi, yani maske. Bu evrede masken senin yüzün olmuştur. O kadar uzun süredir takıyorsundur ki altında gerçek bir yüz olduğunu bile unutmuşsundur. Hayatın bir yapılacaklar listesinden ibarettir. Okulu bitir, iyi bir iş bul, evlen, araba al, çocuk yap, emekli ol. Sürekli bir sonraki hedefe koşarsın.
Çünkü sana öğretilen şudur. Mutluluk bir sonraki hedefin ardındadır. Ama o hedefe ulaştığında ne olur? Kısa, anlık bir tatmin ve sonra dev bir boşluk. Ve sen o boşluğun acısını hissetmemek için hemen telefonuna sarılırsın. Televizyonu açarsın. Kendini gürültüyle, dikkat dağıtıcılarla uyuşturursun. Çünkü o sorunun cevabıyla yüzleşmek, inşa ettiğin o bütün kartondan kaleyi yıkmak demektir. Bu evrede insanlar seni sevebilir, başarılı olabilirsin, popüler olabilirsin. Ama her şey sahtedir. Çünkü onlar seni değil, maskeni severler. Ve sen de kendini sevmezsin. Çünkü sen kendini tanımazsın bile. Bu acı verici bir gerçek. Ama uyanış her zaman bir acıyla başlar. Tıpkı bir civcivin o konforlu kabuğu kırmak zorunda olduğu gibi.
İkinci evre, çatlakların belirmesi. Tetikleyici an. Her şey yolunda gidiyor gibidir. Çarkın içinde koşmaya devam edersin. Ama sonra bir şey olur. Evren ruhuna bir kaya fırlatır. Bu büyük bir olay olmak zorunda değildir. Bazen bir iş kaybı, bazen bir ayrılık acısı, bazen sevdiğin birinin hastalığı, bazen de sadece bir gün bakımını izlerken kalbine saplanan o ani ve sebepsiz hüzün. Bu tetikleyici andır. Bu, o pürüzsüz, parlak maskenin üzerine düşen ilk çatlaktır. Ve o çatlaktan içeri daha önce hiç hissetmediğin bir ışık sızar. Bu ışık bir sorudur. Ben kimim? Bütün bunlar ne anlama geliyor? Neden buradayım? Bu sorular artık görmezden gelemeyeceğin kadar yüksek sesle çınlamaya başlar. Daha önce seni oyalayan şeyler artık işe yaramaz. Alışveriş yapmak, anlamsız diziler izlemek, sosyal medyada gezinmek. Hepsi o derin boşluğu doldurmaya yetmez. Sanki bir yabancı gibi hissetmeye başlarsın. Kendi hayatının içinde bir yabancı. Arkadaşlarınla konuşursun. Onlar hala araba modellerinden, tatil planlarından, dedikodulardan bahsederler ve sen onlara gülümserken içinden şu geçer. Neden bunlar artık benim için hiçbir şey ifade etmiyor? Yalnızlaşırsın. Anlaşılmadığını hissedersin. Hatta delirdiğini bile düşünebilirsin. Bende bir sorun var dersin. Hayır, sende bir sorun yok. Sen sadece uyanıyorsun.
Bu evre, ruhun karanlık gecesinin başlangıcıdır. Konforlu uykunun sıcaklığı gitmiş ama yeni günün aydınlığı henüz gelmemiştir. Araftasındır ve bu araf dayanılmaz derecede acı verici olabilir. Çünkü eski sen ölmeye başlamıştır. Ama yeni sen henüz doğmamıştır. Bu bir varoluşsal krizdir. Ve bu kriz bir lanet değil, bir lütuftur. Çünkü o çatlaklar olmadan içeri ışık giremezdi. Ve o ışık olmadan üçüncü evreye asla geçemezdin. Üçüncü evre. Arayış ve inkar. Körlemesine koşu. Acı dayanılmaz hale gelmiştir. O içindeki boşluk bir kara delik gibi seni yutmakla tehdit eder. Ve sen içgüdüsel olarak bu acıdan kaçmak için bir çözüm aramaya başlarsın. Bu arayış evresidir. Ama bu henüz bilinçli bir arayış değildir. Bu, bir yaralının ne olduğunu bilmeden körlemesine bir ilaç araması gibidir. Bazıları bu boşluğu dışarıda doldurmaya çalışır. Yeni bir ilişkiye başlarlar. Yeni bir şehre taşınırlar. Yeni bir işe girerler. Dış dünyayı değiştirirler ki içlerindeki o acı sussun. Ama nereye giderlerse gitsinler o boşluğu da yanlarında götürürler. Çünkü sorun dekorda değil, oyuncunun kendisindedir. Bazıları ise farklı bir yola sapar. Kişisel gelişim kitaplarına sarılırlar. Meditasyona başlarlar. Yoga yaparlar. Ruhsal öğretileri araştırmaya başlarlar. Bu, doğru yönde atılmış bir adımdır. Ama burada da bir tuzak vardır. Bu evredeki arayış genellikle ruhsal bir egoya dönüşür. Kişi, aydınlanmayı yeni bir hedef olarak belirler. Tıpkı daha iyi bir araba almak gibi. Şimdi de daha aydınlanmış olmak için çabalar. Daha fazla kitap okur, daha fazla seminere katılır, daha fazla teknik öğrenir. Amaç, kendini gerçekten tanımak değil, acıdan kaçmak için yeni ve daha ruhsal görünen bir maske takmaktır. Ben artık eski ben değilim, ben uyanış yolundayım, der. Ama bu da bir kandırmacadır. Çünkü gerçek uyanış yeni bir şey öğrenmekle ilgili değildir. O, sana ait olmayan her şeyi unutmakla ilgilidir. Bu evre, deneme yanılma evresidir. Birçok farklı yola saparsın. Bazıları seni biraz ileri götürür, bazıları ise başladığın yere geri döndürür. Bu, yorucu bir süreçtir. Ama gereklidir. Çünkü ancak birçok yanlış kapıyı çaldıktan sonra, doğru kapının aslında hep içeride olduğunu fark etmeye başlarsın.
Bu farkındalık seni dördüncü ve en zorlu evrenin eşiğine getirir.
Dördüncü evre, gölgeyle yüzleşme, ruhun cehennemi. Arayışların seni tatmin etmemiştir. Dış dünyayı değiştirmek içindeki boşluğu doldurmamıştır. Ruhsal teknikler sadece geçici birer yara bandı olmuştur. Ve sen artık kaçacak hiçbir yerin kalmadığını anlarsın. Tek bir yol kalmıştır. İçeri dönmek. Ve içeri döndüğünde seni orada bekleyen şey bir melek değildir. Seni orada bekleyen şey senin canavarındır. Jung buna gölge derdi. Gölge, bastırdığın, reddettiğin, kendinde görmeye dayanamadığın her şeydir. O kıskançlık, o öfke, o kibir, o korkaklık, o açgözlülük, o şehvet. Senin kötü diye etiketlediğin ve ruhunun en karanlık zindanına hapsettiğin tüm o parçalar. Bu evre, o zindanın kapısını açma ve içerideki o canavarlarla yüzleşme evresidir. Bu, ruhun cehennemidir. Çünkü o mükemmel, iyi insan masken paramparça olur. Kendinin ne kadar kıskanç olabildiğini görürsün. Ne kadar manipülatif olabildiğini, ne kadar bencil olabildiğini. Bu, iğrenç bir histir. Kendinden tiksinirsin. Tüm o ruhsal illüzyonların yıkılır. Bu, egonun ölüm anıdır. Ve bu, dayanılmaz derecede acı vericidir. Çoğu insan bu evrede pes eder. O kapıyı tekrar kapatır ve o konforlu uyku haline geri döner. Ama sen, eğer bu acıya dayanabilirsen, eğer o karanlığın içinde kalmaya cesaret edebilirsen, sihirli bir şey olur. O canavarlarla savaşmayı bıraktığında, onların aslında sana bir mesaj getirdiğini fark edersin. Kıskançlığın sana değersizlik inancını göstermeye çalışıyordur. Öfken sana çiğnenen sınırlarını göstermeye çalışıyordur. Korkaklığınsa sana ruhunun gerçekten neyi arzuladığını göstermeye çalışıyordur. Onlar senin düşmanın değildir. Onlar şifalanmayı bekleyen yaralı çocuk parçalarındır. Ve sen onlara şefkatle yaklaştığında, onları yargılamadan kucakladığında, onlar dönüşmeye başlar. Kıskançlık, kendini sevme arzusuna dönüşür. Öfke, sağlıklı sınırlar koyma gücüne dönüşür. Korku, gerçek bir cesarete dönüşür.
Bu simyadır. Bu kurşunu altına çevirmektir. Ve bu cehennemden geçmeyi başardığında artık hiçbir şeyden korkmazsın. Çünkü en büyük korkunla, yani kendinle yüzleşmişsindir. Bu yüzleşme seni beşinci evrenin o sakin limanına ulaştırır. Beşinci evre. Yeniden inşa ve entegrasyon. Küllerinden doğuş. Cehennemden geçtin. Egonun ölümüne tanıklık ettin. Karanlığını kucakladın. Şimdi geriye ne kaldı? Sen. Gerçek sen. O maskelerin, o beklentilerin, o gölgelerin altındaki o saf, öz varlık. Bu evre, o öz varlığın etrafına yepyeni bir hayat inşa etme evresidir. Bu, küllerinden yeniden doğuştur. Artık kararlarını el alem ne der diye değil, ruhun ne istiyor diye alırsın. Sana enerji vermeyen, ruhunu küçülten insanları hayatından sevgiyle ama kararlılıkla çıkarırsın. Buna yalnız kalmak da dahilse. Artık o sahte, gürültülü işini bırakıp belki daha az para kazandıracağın ama sana anlam veren o işe başlama cesaretini gösterirsin. Bedenine saygı duymaya başlarsın. Onu zehirlemek yerine bir tampon gibi beslersin. Doğayla daha fazla zaman geçirirsin çünkü onun ruhunun bir yansıması olduğunu anlarsın. Bu evrede artık bir şeyleri elde etmeye çalışmazsın. Sadece zaten olduğun kişinin ortaya çıkmasına izin verirsin. Artık aşkı aramazsın. Kendi içinde o kadar bütün ve sevgi dolu hale gelirsin ki, aşk bir kelebek gibi gelip omuzuna konar. Hayat bir mücadele olmaktan çıkar. Bir dansa dönüşür. Bazen yavaş, bazen hızlı ama sen artık akışa güvenmeyi öğrenmişsindir. Bu, dışarıdan bakıldığında hayatının daha sade göründüğü bir evre olabilir. Artık o büyük gösterişli hedeflerin yoktur. Ama içinde daha önce hiç tatmadığın bir huzur ve dinginlik vardır. Bu mutluluk değildir. Mutluluk gelip geçici bir duygudur. Bu neşedir. Var olmanın o sebepsiz, o derin neşesi. Bu evre neyi seni entegre etme, onun neyi bu dünyada nasıl yaşatacağını öğrenme sürecidir. Ve bu entegrasyon tamamlandığında altıncı evrenin o büyülü kapısı aralanır. Altıncı evre, hizmet ve birlik bilinci. Damlanın okyanusa karışması.
Kendi içindeki yolculuğu tamamladın. Kendini buldun. Huzuru buldun. Peki şimdi ne olacak? Bu evrede odak noktan kendinden bütüne doğru kayar. Artık soru ben ne istiyorum değildir. Soru ben nasıl hizmet edebilirimdir. Bu kendini feda etmek anlamına gelmez. Bu o kadar dolmuşsundur ki taşmaya başladığın anlamına gelir. İçindeki o ışık, o sevgi, o bilgelik artık sadece sana sığmaz. Onu başkalarıyla paylaşma arzusu içgüdüsel bir hale gelir. Bu hizmet büyük bir şey olmak zorunda değildir. Birilerine öğretmenlik yapmak, birilerine şifa vermek, evet olabilir. Ama aynı zamanda bir kasiyere içten bir gülümsemeyle teşekkür etmek de bir hizmettir. Trafikte sıkışmış birine yargılamadan yol vermek de bir hizmettir. Ağlayan bir arkadaşını ona akıl vermeden sadece dinlemek de bir hizmettir. Çünkü sen artık şunu anlarsın. Karşındaki senden ayrı değildir. Biz hepimiz aynı okyanusun farklı damlalarıyız. Ona yaptığın her iyiliği aslında kendine yaparsın. Ona söylediğin her sevgi sözcüğünü aslında kendine söylersin. Bu birlik bilincidir. Ego, ben ve diğerleri diye düşünür. Ruh, biz diye hisseder. Bu evrede mucizeler hayatının normali haline gelir. İhtiyacın olan şey sen onu aramadan sana gelir. Doğru insanlar doğru zamanda karşına çıkar. Sanki evrenle aranda gizli bir anlaşma vardır. Sen onun akışına hizmet edersin, o da senin yolunu aydınlatır. Bu derin bir teslimiyet ve güven halidir. Artık hayatı kontrol etmeye çalışmazsın. Hayatın senin içinden akmasına izin verirsin. Bu, insan formunda yaşanabilecek en özgür, en güçlü hallerden biridir. Ama yolculuk burada bile bitmez. Daha gidilecek bir evre daha vardır. Sadece çok azının ulaştığı o son zirve. Yedinci evre. Aydınlanma ve bütünlük. Hiçliğin her şey olması. Bu evreyi kelimelerle anlatmak imkansıza yakındır. Çünkü bu evre zihnin ötesindedir. Bu senin tamamen ortadan kalktığı yerdir. Artık ne arayan vardır ne de aranan, ne damla vardır ne de okyanus. Sadece var olan vardır.
Bu, Budistlerin nirvana dediği, Sufilerin fenafillah dediği, yogilerin samadhi dediği o mutlak bütünlük halidir. Bu evrede artık bir kimliğin yoktur. Sen hem hiç kimsesin hem de her şeysin. Sen ağacın yaprağındaki rüzgarsın. Sen bebeğin kahkahasındaki neşesin. Sen yaşlının gözündeki bilgeliksin. İyi ve kötü, doğru ve yanlış, güzel ve çirkin, tüm bu ikilikler ortadan kalkar. Sadece olanı, olduğu gibi yargısızca gözlemlersin. Bu pasif bir hal değildir. Bu en saf eylem halidir. Artık sen bir şey yapmazsın. Evren, senin aracılığınla kendini deneyimler. Bu sürekli bir vecd, sürekli bir şükran halidir. Bu nihai özgürlüktür. Bu eve dönüştür. Bu, başlangıçtaki o masum, o bütün halimize ama bu kez bilinçli bir farkındalıkla geri dönmektir. Ve işte yedi evre. Belki kendini ilk evrede, o konforlu uykuda buldun. Belki ikinci evrenin o acı dolu çatlaklarını hissediyorsun. Belki de dördüncü evrenin cehenneminde kendi canavarlarınla savaşıyorsun. Ya da belki de beşinci evrenin o sakin limanında yeni bir hayat inşa ediyorsun. Nerede olursan ol, bil ki yalnız değilsin. Bu harita artık senin elinde. Bu yolculuk kişisel bir yolculuktur. Ama yalnız yürünmek zorunda değildir. Bizler bu yolda yürüyen ruhlar birbirimizin yoldaşıyız. Eğer bu harita ruhunun bir köşesini bile aydınlattıysa, eğer bu kelimeler kalbinde bir kapıyı araladıysa, senden bir şey isteyeceğim. Bu sadece bir beğeni, bir abonelik değil. Bu, bu yolda yürüyen diğer ruhlara bir işaret fişeği göndermektir. Bu videoyu beğendiğinde ve bu kanala abone olduğunda evrene şu mesajı gönderirsin. Ben de uyanıyorum, ben de bu yoldayım ve ben yalnız değilim. Yorumlarda benimle paylaş. Sen hangi evrede olduğunu hissediyorsun? Bu yolculukta seni en çok ne zorluyor? Her bir yorum, bu yolda kaybolmuş başka bir ruha ışık tutan bir fenerdir. Birbirimizin feneri olalım. Birbirimizin yoldaşı olalım. Çünkü bu karanlık gecede birbirimizin ışığına her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda bu yolculuğun başka bir durağında buluşana dek uyanmaya cesaret et.